Herkese merhaba. Bugünkü konuğum Mükellef'in kurucu ortağı ve CEO'su Kenan Açıkelli. Hoş geldin Kenan.
Emrah, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Bugün özellikle Türkiye'de KOBİ'lerin çok merak ettiği aslında bir takım soruları sana iletmek istiyorum. İznin olursa da başlamak istiyorum.
Lütfen.
Özellikle Türkiye'de şirket kuruluşları hakkında birazcık bu rakamsal bilgi verir misin bize? Şu an rakamlar nerelerde?
Elbette Emrah. Şöyle Türkiye'de dünya ülkelerine baktığımızda aslında hiç de azımsanmayacak şirket kuruluş verileri olduğunu görüyoruz. Yaklaşık 50 binin üzerinde her ay Türkiye'de şirket kuruluşu gerçekleşiyor. Bunların 10 binin üzerinde olanı sermaye şirketi dediğimiz limited ve AŞ'lerden oluşuyor.
Hı hı.
Geri kalanı da aslında şahıs dediğimiz şirket türünde kurulan şirketler oluyor. Türkiye'deki mikro ve KOBİ ölçeğindeki herkes ticaretine uygun işletme türünü seçip Türkiye'de ticari hayatını başlatabiliyor. Bugünkü özellikle enflasyonist ortama baktığımızda kapanış verileri de yine aslında üzerine konuşabileceğimiz bir hale geldi.
Hı hı.
Ama şunu unutmamak lazım ki dünyanın her yerinde, özellikle gelişmekte olan ülkelerde çok yüksek oranda şirket kuruluşu gerçekleşiyor. Ve çok hızlı ticaretine giren KOBİ'ler olduğu gibi çok hızlı ticaretini sonlandıran KOBİ'ler de olabiliyor. Ama bu Türkiye özelinde bir konu değil aslında. Özellikle girişimciliğin sevildiği, tutkuyla ben bu işi yapmalıyım diyen insanların fazla olduğu ülkelerde doğal bir reaksiyon olduğunu söyleyebilirim.
Doğasında var. Süper. Kazanmaktan ve kaybetmekten aslında bahsettim. Ben de tam orada KOBİ'lere şirket kurulumu ile özellikle Türkiye'de bir takım teşvikler var. Nasıl teşvikler oluşuyor ve yararlanabiliyor KOBİ'ler? Bunlardan da bahseder misin?
Bence Türkiye'deki girişimcilerin en iyi ve güçlü oranda desteklendiği teşvik genç girişimci desteği.
Hı hı.
29 yaş ve altındaysanız eğer Türkiye'de 230 bin TL'ye kadar olan gelirinizi istisna olarak gösterebiliyorsunuz. Ve kurmuş olduğunuz girişiminizde Bağkur priminizi bir yıl boyunca hazine tarafından ödenebilecek bir destekle karşılaşıyorsunuz. Bu çok uzun yıllardır yayında olan bir destek. Bugün hala devam ediyor ve enflasyonist ortam sebebiyle bu rakam her yıl değerlenerek güncellenmeye de devam ediyor.
Süper. Bir de son malum gün, yani son dönemde özellikle herkesin çok merak ettiği ve üzerine çalıştığı Türkiye'deki şirketler yurt dışında gelir kazanmaya çalışıyor ve bunun üzerine yatırımlar, pazarlamalar, süreçler devam ediyor. Özellikle sizin de burada bir takım işleriniz var. Soruyu şöyle sorayım, çok dağıttım belki ama Türkiye'deki şirketler yurt dışından gelir kazandığında bir takım teşviklerden yararlanabiliyor. Bunlar nelerdir? Biraz bunlardan da bahseder misin?
Emrah, güzel özetledin. Amerika ve İngiltere'de bugün Türkiye'deki ticaretini Amerika'ya ve İngiltere'ye ya da diğer dünya ülkelerine taşıyan bütün KOBİ'lerimiz aslında orada teknik olarak elde ettikleri gelirleri Türkiye'ye sokmaları koşuluyla oradaki gelirlerinin %80'lik kısmını aslında istisna kapsamına sokabiliyorlar ve vergiden muaf bir modelde ticaretlerini sürdürebiliyorlar.
Hı.
Bu elbette çok büyük bir teşvik çünkü Türkiye'deki bütün girişimcilerimizi, KOBİ'lerimizi, startuplarımızı, mikro ölçekte ticaret yapmak isteyen, yurt dışında ticaret yapmak isteyen herkesi destekleyen bir teşvik. Devletin regülasyon koyucuların aslında bu alanda bu teşvik oranını arttırmış olması da KOBİ'lerimiz için büyük bir heyecan konusu diyebilirim. Amerika'da ve İngiltere'de bugün ticaretini geliştiren bir KOBİ'nin ülkemize, ülke ekonomisine, ihracata katkısı ortadayken bu teşviklerin artarak genişliyor olmasında fayda var.
Doğal olarak. Peki mükellef olarak özellikle Türkiye'de şirket kurumunda bir takım teknolojik hizmetleriniz de var. Çünkü şirket kurmak kolay gibi görünse özellikle teknolojik fırsatlar var. Ve burada müşterilerinize sunduğunuz bir takım fırsat, imtiyazlar var. Biraz da bunlardan bahseder misin?
Çok teşekkürler bu soruyu sorduğun için. Emrah, Türkiye'de biz şirket kuruluşundan vergiye kadar olduğumuz yerde aslında temelde müşterilerimize sadece teknolojik platformumuzu sunuyoruz. Onların bizim platform üzerinden şirket kuruluşlarını gerçekleştirmelerini, ihtiyaç duyduğumuz belgeleri, dokümanları o dijital dokümantasyon yönetim araçlarımıza sokmalarını, ihtiyaçları olan elektronik imzalarını temin etmelerini, şirketleri kurulduktan sonra ticaretlerinin bir ihtiyacı olan elektronik fatura konusunu bizim çözümümüz üzerinden düzenlemelerini ve orada o teknoloji platformumuzu kullanırken yaşadıkları bütün problemleri de bize yine dijital ortamda bu soruları aktarıp çok hızlı bir şekilde ticaretlerini muhasebe ve finans tarafındaki konularla götürmelerini sağlamış oluyoruz.
Çok iyi.
Şirketlerini kuran Bizim üzerimizden elektronik faturalarını düzenleyen bütün KOBİ'ler çok yakın zamanda da yine tüm banka hareketlerini bizim platform üzerinden gördükleri senaryoya kavuşacaklar.
Peki ben yine bir müşteri sorusu gibi sana sorayım. Yeni bir girişimciyim ve KOBİ oluyorum, olmak istiyorum. Nasıl ulaşabilirim Mükellef'e?
Mükellef'in hoş geldin sayfasına bizim web sitemize gelen müşterilerimiz mükellef.co'ya geldikten sonra şirket kuruluşunu yapmak istedikleri ülkeyi seçiyorlar. Biliyorsun birden fazla ülkede dünyanın 25 ülkesinden müşteri alarak artık bu muhasebe platformumuzu globalleştirmenin gururunu yaşıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de de bugün şirket kurmak isteyen bütün müşterilerimiz mükellef.co'ya girdikten sonra onlara en uygun paketi seçip abonemiz haline gelebiliyorlar.
Çok teşekkür ederim. Bugün aslında sevgili Kenan'dan hem Türkiye'deki şirketlerle ilgili bir takım rakamsal verileri aldık. Aynı zamanda Türkiye'deki şirketlerin teşvik ve fırsatları olduğunu ve mükellefle çalıştıkları zaman da farklı imtiyazları olduğunu öğrendik. Sonra Kenan, senin ekstra eklemek istediğin başka bir konu var mı?
Emrah, çok teşekkürler davetin için.
Rica ederim.
Türkiye'de ticaret yapan bütün mikro ve orta büyüklükteki işletmelerin 2024 yılında hedeflerini tutturdukları sağlık ve barış dolu bir yıl olmasını diliyorum bütün KOBİ'lerimize.
İnşallah ben de aynı temennilerde bulunuyorum. Bugün Kenan'la birlikte Türkiye'de şirket kuruluşunu ve mükellefi dinlemiş olduk. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.